Ah, şu babanın dünyası, canı, kalbinin en tatlı parçası, güzel kızını görünce gözlerinden sevgi taşan bir adam. Maşallah, prensesime doyamıyorum, diyor içinden. Her gülüşünde biraz daha eriyor, her sözüyle kalbi bir kez daha yumuşuyor. Ben onu kaşık kaşık yerim, yine de doyamam, derken aslında anlatmak istediği şey sevgisinin sınırı olmadı. Çünkü bir baba için evladı, nefes almak gibi bir şeydir, doymak mümkün değildir. Ama işte hayatın kendi düzeni de var. Küçük kızının bir ödevi vardır. Öğretmeni, ailenizle yaşadığınız evin maketini yapın, demiştir. O da sevinçle annesini yardıma çağırır. Babası da hemen atılır, benim sizden önemli işim mi olur, der. İşte o an evin içinde bir sıcaklık yayılır. Baba, anne, çocuk, birlikte bir şey yapmanın mutluluğu. Bu sahne sanki aile olmanın tanımı gibidir. Küçük kızın dostu Ramazan Mete ise biraz üzgündür. Çünkü onun babası yoktur yanında. Ama babanın gönlü geniştir. O nasıl laf, babası yoksa amcası var, der. Hemen karar verilir, malzemeler toplanır, herkes birlikte Ramazan Mete'nin evine gider. Birlikte çalışmak, yalnız kalanı mutlu etmek, işte gerçek aile sevgisi budur. Evin içine neşe dolar. Çocukların gülüşleri duvarlardan yankılanır, kartonlar kesilir, renkler karışır, tutkallar yapışır. Küçük eller büyük bir sevdayla çalışır. Baba, aferin aslanım, derken gözlerinde gurur vardır. Amcası Ramazan Mete'nin yanına geçip, hadi bakalım ustam, fırçayı sen al, der. O an hiçbir çocuk kendini yalnız hissetmez. Çünkü sevgi, kimin kanından geldiğinle değil, kim yanında durduğuyla ilgilidir. Bir yanda oyun, bir yanda ödev, ama en önemlisi birlikte geçirilen o kıymetli zaman. Çünkü bu anlar bir ömür hafızalarda kalır. Küçük kız, babasının elini tutup, seninle yapmak en güzeli baba, der. Baba da içinden geçirir, benim dünyam sizsiniz. İşte o anda dünyanın bütün yorgunluğu silinir gider. Ramazan Mete'nin yüzü de güler artık. Baban yok ama ben varım, diyen bir amcanın sözü, onun yüreğine umut olur. Hatta babanı arar, yaptığımızı ona da gösteririz, derler. Çünkü sevgi sadece orada olmakla değil, hissettirmekle de olur. Herkesin kalbi aynı çatı altında atar o gün. Akşam olduğunda evin maketi tamamlanır. Küçük ellerle yapılan o minik ev, aslında kocaman bir anlam taşır. Sadece kartondan bir yapı değil, dayanışmanın, sevginin, ailenin sembolüdür. Çocuklar gururla eserlerine bakar. Büyükler de birbirine gülümser, çünkü o maket sadece bir ödev değildir, birliğin, beraberliğin hikayesidir. Ve o an herkes şunu fark eder, gerçek aile, aynı soyadını taşımak değil, aynı sevgiyi paylaşmaktır.
Kimisi baba, kimisi amca, kimisi sadece komşu olur ama hepsi aynı sıcaklığı verir. Çünkü bir çocuğun kalbinde yer eden şey, sevginin kimden geldiği değil, nasıl hissettirdiğidir. O yüzden o küçük ev, o gece herkesin kalbinde büyür, bir yuva olur.